Ve son adımımıza gelelim. Şimdi son adım bana diyor ki e, mesela e, benim logical mimarim elimde. Logical mimarımı bir açayım. Bu şu anda e, Simulink modellerimin bağlı olmadığı hali. Mesela ben e, istersen mesela motor kontrolcümün tasarlama şimdi başlayacaktırdır. Sağ tıklarım. Buradan e, işte Create Simulink Behavior derim. Buradan bir işte model referans şeklinde bir model aç derim. OK derim. Bana yeni bir sayfa açar. Ben artık orada modellemeye başlayabilirim. Otomatik olarak input output ayarlı. İster hatta şurada trajectory generator yapalım. Mesela bir Simulink Behavior yap diyelim. Otomatik ismini aynı isim alsın. OK diyelim. Bakın bir Simulink modeli yaptı. Bakın model içerisinde bir output koydu. Ben işte buraya bir ne bileyim bir constant koyup constant'a belli işte x point, x, y pointleri yazıp e, burada buraya bağladığımda modele işte belli referansları verebilirim. Ve bakın bunu yaptığım zaman e, sağ üstte logoyu, altına da çağrılan modelin ismini yazıyor. Model de proje seviyesinde bir yere kaydediliyor. İstersem de gidip buradaki modelime işte sağ tıklayıp link to model deyip e, mesela browse dediğimde projedeki işte mesela neymiş? E, şunu seçeyim. Mesela motor kontrolcünün bir kopyası vardı. Seçtim. OK dedim. E, evet dedim. Arayüzleri ayarladım. Bakın otomatik olarak benim buradaki modelimi buraya ekledi ve buradaki input output işlerini yaptı. Ve aynı şekilde robot body'ye yapalım. Link to model diyelim. Buradan e, robot body'yi seçeyim. OK diyelim. Yes diyelim. Bakın benim bu Simscape on altı body'de yaptığım robot modelimi e, ilgili input output'larla ekledi. Sadece burada önemli bir noktaya değinmek istiyorum. Şimdi benim motor kontrolcüm bir Simulink modeliydi. Ama robot body bir Simulink modeli değil, bir e, subsystem referans. E, bakın Simulink subsystem referans bloğu. E, bunun sebebi de şu. Şimdi Simscape ürünlerinde input output'lar standart input output'lar gibi olmuyor. E, bunlar aslında fiziksel komponent bağlantıları. Yani Simscape özel bir input output ilişkisi var burada. Bu tarz input output'larınız olduğu yerleri siz e, model seviyesinde bir model referans olarak çağıramıyorsunuz. Çünkü bu Simscape ile alakalı bir durum. Böyle durumlarda bu tarz sistemleri e, model referans değil, subsystem referans olarak kaydedip subsystem referanstan çağırmanız gerekiyor veya buradan böyle bir iş kurarsınız, subsystem referans olarak kaydeder kendisi otomatik. Arada böyle küçük bir fark var. Onun sebebi de şuradaki gördüğünüz şu köşeli e, Simscape komponent bağlantı arayüzlerinden kaynaklanıyor. E, öyle küçük bir fark var. Aklınızda bulunsun. Hatta bakın bu sağ üstte Simulink logosu koyarken bu da subsystem referans logosu koydu. Böyle küçük bir farklılık var. E, ama bu sayede siz işte hem Simscape hem Simulink'i beraber kullanabiliyorsunuz. E, bakın sağ üstte modeller de geldi. Hatta ben daha garanti olsun diye şurada bunun tamamlanmış halini size açayım.
Bakın bunu açtığımda artık benim işte o en başta gösterdiğim trajectory planner'ım, işte motor kontrolcüm, buradaki subsystem referanstaki işte robotun Simscape modeli, işte çevrenin Simscape modeli, her birini burada görebiliyorsunuz. Ben artık işte app'e geleyim, tekrardan mesela bir requirements'a bakalım. Benim bakın buradaki tüm gereksinimlerim bağlanmış. İşte e, sistem gereksinimlerim, işte burada tıklıyorum, bakın trajectory follower için iki tane gereksinim bağlanmış. Motor kontrolcü için bakın e, yüke göre hız bağlanmış. İşte burada çevre şartlarında gereksinimler var ve hepsi bağlanmamış bu arada, örnek olarak kendiniz bağlamanız gerekiyor ve hepsini bağlayamıyorsunuz. Belki daha da eklenmesi gerekiyor. Bu tarz e, gereksinimlerim de aynı ortamda. Sistem mimarim de aynı yerde. Simulink modelimi de bağladım. Ben artık e, simulation'a gelip buradan run dediğim zaman verilmiş bir generator'a göre e, bu ortamda e, hem sistem mimarım hem Simulink modellerimi e, çalıştırıp e, sistemin davranışını gözlemleyebilirim. Bir tamam, bakıyorum. Sanırım dosya yoluyla alakalı bir hatam var. Ee, onu nereden deneyelim? Tekrardan bir bakacağım. Ee, dosya yolları çok uzun olduğu zaman bu modeller hata verebiliyor. Şuradan ben tekrardan şunu silmem gerekiyor. Sizden önce de ben bir deneme yapmıştım. Bu denemelerde bir e, otomatik code generation dosyaları eklemiş. Tekrardan bir run diyelim. Bir saniyenizi alacağım. Sanırım daha önceki yaptığım denemelerden kaynaklı bir e, problem olabilir. Mesela böyle durumlarda bir taktiğim vardı. Mesela onu hatta size proje göstermiş olayım. Çünkü arka arka denemelerde biraz olabiliyor. E, genelde yaptığınız şeylerin daha önceki yaptığın çalışmalardan kaynaklı kalıntılar kalabiliyor. Mesela ben bunları engellenmesi için mesela projemi kapattığımda kapatırken projeyi temizle diye bazı fonksiyonlar verebiliyorum. Mesela bunları yapmak için böyle bir close project script'i yaptım. Ve bu script'e gittim. E, projemin mesela startup shutdown fonksiyonları var. Dedim ki başlatırken e, projeyi temizle, kapatır ya da bir şeyleri yükle. Kapatırken de close project'i çalıştır ve modeli bir temizle. Mesela bunu deneyelim. Bakalım bununla alakalı bir sorunumuz var. Mesela buradan kapat diyorum. E, close project diyeyim, hiçbir şey kaydetmesin, eski haline geri döndürsün. Şimdi kapatıyorum projeyi. Ben kapatırken şimdi bu workspace'i her yeri temizledi. Tekrardan projeyi açıyorum. Aynen, şimdi projemi açtım. Tekrardan e, şöyle bir bir numaralı kısma geleyim. Şunları bir run edeyim. Gereksinimle tekrardan geldim. Dörde gelsin bu diye düşünüyorum. Dört numarada şöyle bir run dediğimde İlginç. Şunu bir tekrardan başka bir yerden deneyeceğim. Sanırım küçük bir yerde hata yaşıyorum. Buradan deneyeceğim. Aynı örneği çünkü yani bu projelerde çok fazla yere aynı modellerimizi koyduk. Bundan da kaynaklanabilir diye düşünüyorum. Bir de şu örnek üzerinden deneyeceğim. Bir yerde küçük bir hatam var. Bulamadım. Ee, ama özetle beklediğim şey şu. Daha fazla en azından vaktinizi almayayım. Ee, modelim çalıştırdığımda aslında Simscape'in e, Mechanic Explorer'da e, üç boyutlu bir şekilde o yaptığım C A D modellerinin nasıl davranışını görüyor, görüyor olacaktım. E, burada işte gerçekten C A D modelleriyle o level üç unitlerle multibody'de bir ortam olacak. E, ben sarı renkteki gibi bir e, trajectory input'u verdiğimde kontrolcümün de biraz geç daha iyi çünkü basit bir kontrolcü vardı. Burayı takip ettiğini göreceğim ve buna göre de işte bu engele çarpmadan e, benim mobil robotumun bunun etrafına gittiğini görüyor olacaktım. E, bu şekilde e, siz de işte e, bu tarz sistemlerinizi modelleyip işte model mimarinizi yapıp Simulink modellerinizi bağlayıp gereksinimlerle beraber bunları kontrol edip daha sonrasında da işte en sistem seviyesindeki testlerinizi yapıp bakalım tüm sistemi birleştirdiğinde sistem entegrasyon seviyesinde bir hata olacak mı olmayacak bir şekilde görebilme şansınız var. E, ve bunların her birinde e, bir e, Simulink ortamında yapıp e, hatta devamında işte buradaki yaptığınız kontrolcülerden işte code generation ürünleri var. MATLAB Coder, Simulink Coder, Embedded Coder gibi artık işte kartlara bu kodları gömüp işte kartları çalıştırıp e, sonrasında da artık son ürüne doğru e, gidiyor oluyorsunuz. E, bu da dediğim gibi model tabanlı tasarımın aslında en büyük avantajı. Genel olarak da örneğin böyle. E, ben bu hatayı dediğim gibi karakter alakalı bir hata, daha fazla vaktinizi almak için daha fazla denemeyeceğim. Hatta size bunların e, son halini paylaşıyor olacağım. E, diyerek tekrardan e, sunumuma dönüyorum. E, sunuma son olarak bu konuyla alakalı ilişkili tüm e, linkleri, işte dokümantasyonları, örnekleri, fonksiyonları, videoları, birçok kayıtlı webinar var. Bunları buradan görüp inceleyebilirsiniz. E, özellikle birçok bunlarla ilgili hazır e, örnekler e, ya da işte bazen basit seviyede işte online eğitimleri bulunabiliyor. Bunları takip edersiniz daha verimli olacaktır. E, genel olarak benim anlatacaklarım bu kadar.